Evet arkadaşlar, Başakşehir Galatasaray maçının devre arasında sizlerle birlikteyiz. Değerli yorumcumuz, kıymetli hocamız Mutlu Çelik hocamla beraber maçın ilk yarısını değerlendireceğiz. Kart pozisyonları var. Okan Hoca dahi sarı kart gördü bugün. Çok enteresan şeyler oluyor. Bugün Galatasaray kart görmeye başladı. otuz dakikada iki kart. Kaan ve Torreira. Buna tabii futbol severler de şaşırdı. Biz de şaşırdık. Sonra Okan Hoca da gördü zannedersem otuz üçüncü dakikada. Ama uzatma dakikalarında tam kırk beşinci dakikada Barış Alper Yılmaz çok güzel de bir gol attı. Osimhen'in tabii duvar olup sırtı dönük asisti, güzel bir asist.
Duvar pasıyla beraber evet.
Gerçekten birinci sınıf santrafor.
Büyük futbolcu hocam.
Büyük futbolcu.
Büyük futbolcu.
E Barış da, Barış'ın vuruşu da iyiydi. Ama maçta çok kritik pozisyonlar var hocam. Ona, onlara alalım. Ondan sonra ikinci yarı neler bekliyoruz? Ona da bir e, yorum yapalım. Senden tek tek pozisyonları bir rica edelim hocam. Sen çünkü notlarını da aldın. Senin yorumun çok önemli. Bir kardeşimiz de süper chat atmış. Diyor ki Mustafa Özdemir abonemiz der ki abi stattayım. Hakem doğuruyor Başakşehir'i diyor. Sen buna katılıyor musun?
Vallahi hocam kim kimi doğuruyor? <laughs> Maç ortada.
Evet.
Yani hatalar iki tarafa da. Ee, yayınımızı kapatmadan ne demiştik? Sormuştun. Hocam maç nasıl geçer? Ne konuşuruz demişim.
Hakem.
Ben de hakem konuşuruz demişim.
Evet. Devrede de hakem dedim. Maç sonu da.
Ben mahcup olmak istiyorum. Ben, ben, ben bakın. Mahcup olmak istiyorum ya. Ya futbol konuşalım.
Hocam bu hakemler kimseyi mahcup etmez. Bunlarla ilgili olumsuz olumsuz yorum yapan bu hakemlerle, bu Merkez Hakem Komitesi, sadece bugünün yöneteni demiyorum.
Kendileri mahcup ederler. Değil hocam. Bunların da suçlu.
Genel hepsi bunlarla ilgili olumsuz ve umutsuz olan herkesi mahcup etmez bunlar.
Evet hocam.
Herkesi mahcup etmezler. Bunlar sadece bu konuda mahcup etmezler. Bunlarla ilgili iyi söylemlerde bulunan, iyi söylem başta benim başkanım olmak üzere ligin yedinci haftasında bu hakemler iyi, geçen seneye göre iyi diyen Kulüpler Birliği Başkanı ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı benim başkanım hariç kimseyi mahcup etmezler hocam bunlar. Evet, sen pozisyonları nasıl değerlendiriyorsun? Öncelikle sarı kart pozisyonlarını sana sorayım hocam.
Hocam Torreira'nın gördüğü ilk sarı kart yanlış.
Evet.
Sadece faul var orada ama ikinci bir arkadan basış var. O sarı kart. Madem o sarı kartı veriyorsun, ikinciyi de verip Torreira'yı oyundan ihraç etmesi lazımdı.
Onu atamayacak diye mi, atmayayım diye mi vermedi diyorsun?
Tabii canım.
Evet.
Aa, tabii.
Kafada tilkilerle kafada tilkilerle maça gelinmiş hocam.
Niye faul veriyorsun? O zaman niye? O zaman niye faul veriyorsun?
Evet.
Arkadan basmayı gördün.
Evet hocam.
Bir de böyle yapıyorsun bak hocam eliyle. Bastı bastı diyor.
Evet.
Basmak demek arkadan sarı kart hocam faulü veriyorsan. Birinci sarı kart.
Kaan'ın pozisyonunu hocam.
Kaan'ın pozisyonu yok hocam.
Orada tartışılacak bir şey var mı? Yok değil mi? Kart normal yerinde.
Kart normal yerinde hocam.
Haklı bir karar. Evet.
Hepsi yerinde.
Galatasaray'ın bir penaltı beklediği pozisyon var.
Penaltı hocam.
Evet, onu bir anlatır mısın hocam?
Topa yağışlı havada top uzaktan geliyor. Bombeli şekilde. E, defans oyuncu da yere uçarak kafa vurmak istedi. Uçarak.
Evet.
Uçup vuramayınca sol eline kolu yani avucunun içiyle topu oynadı hocam. Mecbur kaldı. Bilerek ve isteyerek değil artık. Kasıtla kalktı.
Hocam senin zamanında olsa artık değiştiği için onu bir açalım.
Kontrolsüz şekilde
Senin zamanındaki hakemlikte bu pozisyon oyuna devam. Doğru mu? Çünkü niyet o değil.
evet, bilerek ve isteyerek elle oynama vardı.
Ee, bilerek, isteyerek çarpmıyor vesaire vesaire.
Evet.
O yüzden oyuna devam kararı vardı.
Kasıt vardı, kasıt kaldı.
Ama şimdi ama şimdi şimdiki kurallarda hocam bu pozisyon penaltı.
Kontrolsüz hareket geçti. Bu penaltı hocam. Bu penaltı hocam.
Evet.
Yani Okan Hoca burada itirazında haklı. E, Galatasaray burada itirazında haklı. Ama e, hakemin
VAR'ın devreye bu tarz konularda
var girdi hocam devreye. Var vermedi. Var çağırmadı zaten.
evet. Niye öyle oluyor hocam? Mesela kamuoyunu şey yapmak için
Sen dedin ya. VAR hakemi kimdi hocam?
Yaşar Mutlu.
Sen söyledin ya zaten.
Yaşar Mutlu muydu? Yok.
Yaşar Kemal.
Yaşar Kemal.
Yaşar Kemal Uğurlu.
Yaşar Kemal. Yaşar Kemal de ne mukaddes güzel bir isimdir değil mi normal? Hani böyle bir hakemle de e, beraber olmaları isminin adaş olmaları.
Hocam Ankara'da bir A V M'den uzak kalacak biraz.
Öyle mi? Çok mu geziyor?
Tabii tabii A V M'de uzak kalacak.
Ne yapıyor hocam A V M'de? Yaşar Kemal hocam.
Abi oturuyor birkaç kişiyle falan. Takım elbiseler falan alıyorlar. Bir tane eski bir hakem var.
Aa.
Abileriyle beraber. Bazı kulüplerle beraber.
Hocam ben ne diyorum biliyor musun? Senelerdir ne diyorum biliyor musun? Hani hani bak hep bunu söylüyorum mesela.
Daha birkaç ay önce olay yani bu.
Bir teknik adam geldiği zaman. Dün biz uzun yaklaşık bir saat Emre Belözoğlu'yla telefonda konuştuk. Emre Belözoğlu'yla. Buradan da kardeşime bir kere daha geçmiş olsun diyorum. O kadar o kadar güzel şekilde dertleştik ki aslında aslında hep onu söylüyorum ben.
Geçmiş olsun tekrar.
Emre Belözoğlu da buna benzer şeyler söyledi. Hocam bir takımın başına geliyorsan teknik adamlar, ona güveniyorsan ve imza atıyorsan anahtar teslim yapacaksın. Ben bu bu iddiadayım. Yani mekan neresi? Samandıra. Mekan neresi? Ümraniye. Mekan neresi? Florya. Hocam anahtar teslimi alacaksın. Bak bunu yıllar önce Fatih Terim oranın anahtarını yönetim kurulundan aldı. O kadrosunu kurdu orada. İstikrarlı bir şekilde başarılar geldi. Bak şimdi teknik adamlar için mesela Sergen Yalçın iki bin yirmi bir yılında Ümraniye'nin anahtarını teslim aldı başkandan. Dedi ki burası benim.
Ve futbolcularımın. Siz buraya gelmeyin. Siz dışarıda ödemelerinizi yapın. Maçlarınızı gelin seyredin. Rahat rahat seyredin. Biz şampiyon olacağız ama uğramayın. Ve doğru bir metot. Şimdi Emre Belözoğlu iki bin yirmi bir yılında tabii böyle bir imkanla buluşamadı. Onun da tabii e, sıkıntılarını ödedi. Teknik adamlık kariyerinde de ödedi. O bedeli hala da ödüyor bence. Şimdi buradan nereye geleceğim biliyor musun hocam? Anahtar teslim var ya.
Ben de buna bir şey ilave edeyim ama.
Bir Merkez Hakem Komitesi Başkanı Mutlu Çelik. Sen yarın öbürsü gün Mutlu Çelik olsan, ben de bir kardeşim, bir evladın olarak bana telefon açsan, Levent'ciğim sen de bu sektörün içindesin, senin tavsiyen nedir dese derim ki sana, sayın hocam sıfırdan başla, anahtar teslim, hiç kimseyi sokma, alayını birden gönder. Tamamen kendi ekibini kur. Bak tamamen. Ama bu ekipte bu eski hakem arkadaşların olmasın derim. Şimdi galiba hakemlik camiası da yıllardır bunun sıkıntısını çekiyor. Bu akbabalar tırnak içindeki bunlar devam ediyor.
Hala devam ediyorlar hocam.
Bunlara bunlara yabancı var da getirsen kar, bir şey olmaz.
WhatsApp grubu kuruyorlar. Hala devam ediyorlar.
Var yabancı Merkez Hakem Komitesi Başkanı da getirsen fayda olmaz diye düşünüyorum. Sen tabii oralardan gelen biri olarak ne düşünüyorsun?
Hocam çok güzel yere değindin. Vallahi helal olsun. Ee, yıllar önce
Pozisyon bu hocam. Pozisyon bu. Pozisyon bu.
hocam yapıştırmışlar.
O demin anlattığım pozisyon.
Yap, buraya değil hocam, topu koluyla oynuyor.
Evet. Hmm.
Top direkt koluna gidiyor.
Daha aşağısıyla kafasının hizasına mı geliyor?
Daha aşağıda, evet. Tabii tabii daha aşağıda.
Evet. Bizim arkadaşlarımız sosyal medyadan bunu bulmuşlar.
Daha aşağıda hocam pozisyon.
Daha aşağıda geliyormuş arkadaşlar.
Ben canlı gördüğüm için müsabaka izlerken.
Evet. Evet.
Şimdi hocam gerekli gereksiz insanları doldurdular. Gereksiz insanları hakem yapmaya çalıştılar. Hakem yöneticisi yapmaya çalıştılar. Herkes bu işin ticaretine gitti. Sizin anahtar teslimi dediğiniz teknik direktörlere de geleceğim.
Evet hocam.
İkisini aynı anda karıştırayım.
Buyur hocam.
Teknik direktörler eskiden güvenip inanıyorlardı hocam. Ta ki komisyoncu ve menajer teknik direktörler türeyene kadar.
Hmm.
En üst düzeydeki hocalar dahi komisyonculuk yapmıştır bu ülkede.
Nasıl yani hocam? Biraz daha açar mısın?
Futbolculardan komisyon almışlardır. Menajerlerden komisyon.
Var mı hala ligimizde?
Olmaz mı hocam?
Bu ne zaman başladı hocam?
Olmaz mı?
Senin bildiğin ne zaman başladı? Ben biliyorum şu anda yapanları da. Hani bu yeni nesil.
Şu anda değil hocam.
Senin bildiğin ne zaman?
Hocam
İlk başlatan ne zaman? Baş, başlangıç seneleri.
başlangıç şimdi ben de o Erman denen gibi, o adam gibi e, sorun yaratmamak için kendime isim vermeyeceğim.
Hı. Evet.
Çünkü belgeleyemem. Yıllar geçti, zaman aşımına uğradı.
Evet.
Ee, büyük hocalar hocam başladı hepsi.
Mesela damatları menajer oldu, arkadaşları menajer oldu. Milli takıma gelip bir dakika kadroya girmeyen insanlar milli takımdan primler aldılar. Yani bunlar iyi şeyler değil hocam.
Bahsettiğin hocayı tahmin ediyorum da hiç de konduramıyorum açıkçası. Allah biliyor yani.
Hocam liste var.
Bahsettiğin hocam mutlak bak ben kendim konduramıyorum.
Liste var hocam. Kalecinin listesi var hocam.
Mesela ben şuna eminim. Mustafa Denizli isim veriyorum bak. Mustafa Denizli. Ben Mustafa Denizli hocamın asla böyle şeylere yeltenmeyeceğinden eminim. Eminim yani. Biliyorum Mustafa Denizli hocam. Mesela Şenol Hoca. Asla. Mesela örnek veriyorum hocam. Onlardan sonraki jenerasyon. Aykut Kocaman. Bak. Eminim yani. Biliyorum Aykut Kocaman'ı da biliyorum. Efendime söyleyeyim. Sergen Yalçın. Bak biliyorum bunları. Bir tık daha ileri gideyim. Bugün sahada olan Okan Buruk. Bu işlere girmezler bunlar. Girmediklerini de biliyorum. Ama hocam bana bir genelleme yap dersen yetmişe otuzdur. Her takıma dahil konuşuyorum. Yani büyükler, aşağılar falan filan yetmişe otuz hocam, bu işler öyle oluyor.
Ya hocam bir futbolcu, bir teknik direktör oturuyoruz. Ee, ya o zamanki rakamla belli bir rakamda paranı alırım dedi benim yanımda.
Ya nasıl?
Benim yanımda hocam. Yaşadıklarımı anlatıyorum yani hocam. Ben duyumlarımı anlatmıyorum. Ben isim de vermiyorum. Çünkü isim verirsek ispat etmek zorundayım. İsim verirsem ispat etmek zorundayım.
Bu işlerin de ispatı olmuyor maalesef. Biliyor. Biz de duyuyoruz da işte bir sürü şey. Görüyoruz da.
Hocam şikenin belgeleri federasyonda duruyor ama. Açıp baksınlar hocam. Tarihleriyle söyleyivereyim.
Değil mi?
Niye üstüne gitmiyorsunuz?
Hocam ben niye anlamıyorum biliyor musun bir tek bak. Vallahi sana soracağım bunu. Mesela şimdi Merkez Hakem Komitesi başkanları geliyor hocam, gidiyorlar. Geliyorlar gidiyorlar. Mesela en son da güncel olandan bahsedelim. Ferhat Bey değil mi? Geldi mesela. Mesela hocam şundan neden rahatsızlık duyulmaz? Mesela bu demin anlattığımız akbabalar var ya. Ya ben göreve gelsem şu anda. Beni federasyon getirse Merkez Hakem Komitesi'nin başına koysa. Ben federasyon başkanıma çıkarım derim ki Sayın Başkan, istikrarlı ve kalıcı iyi şeyler yapmamızı istiyor musunuz? Evet tabii ki istiyorum, o yüzden seni göreve getirdim. Sayın Başkanım sizden müsaade istiyorum.
Alayını birden kellesini alıyorum. Alayını. Lütfen. Yeni bir organizasyona girelim. Abi şimdi bakıyorum hakemlikleri rezalet olan insanlar gözlemci.
Nasıl yapacaksın?
Hakemleri rezalet olan insanlar aynen.
Yardımcı hakemler gözlemci hocam Süper Lig'de.
Aynen.
Ya geçen yayında da söyledim ya.
Evet.
Yanlış ben de abilerimin çantası taşıdım.
Evet.
Çantalarımızı taşıyan, kapımızı açan, bize saygı gösteren, bizim de onlara sevgi ve saygı gösterdiğimiz kişiler, düdük çalmamış insanlar Süper Lig'de, P T T birinci Lig'inde gözlemci.
Evet.
Sen bu düdüğü çalmadın, sen bu sahada bulunmadın. Sana indir kaldır dediler.
Evet. Ben hatta ben hatta federasyon başkanı olsam nasıl da bir yaptırımda bulurum biliyor musun Mutlu abi? Örnek veriyorum. Yıllarca eyyam dolu maçlar yönetmiş. Şampiyonlukları etkilemiş. Bu rezaletler silsilesini de her sezon istikrarlı bir şekilde devam ettirmiş. Birçok takımın hem düşenler hem kalanlar, şampiyon olanlar, Avrupa'ya gidenler kaderiyle oynamış hakemlere de ben asla ekranlarda yorumculuk yaptırtmam. Televizyon yorumculuğu mesela yayıncı kuruluştaki isim vermek istemiyorum. Nereden baksan sırf benim hatırladığım son otuz yılda yedi sekiz tane şampiyonlukta başrol sahibi insan bunlar. yedi sekiz şampiyonlukta.
Maalesef.
Ve bu hocam şöyle de bir şey oluyor. Öyle bir silsile oluyor ki sadece o sezon değil. Bak o sezon yönetim gidiyor. Belki çok istikrarlı olacak bir teknik adam kaybolup gidiyor. Şampiyon yapamadı diye. Bunlardan bir tanesi Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu iki bin yirmi bir yılında takımı şampiyon yapmış olsa
Son, son hafta berabere kalmayacaktı işte.
Fenerbahçe'de, ay Fenerbahçe'de Sivas'ı yense şampiyon oluyor. Fenerbahçe'de hala teknik direktör müydü belki de? on yıl son şampiyon yapamamış teknik adam, dördüncü yıldızı taktın vesaire vesaire.
Tabii teknik.
O sinerji, o güç belki öbür sene bir daha vuracak, bir daha gelecek, bir daha bir daha. E buyur gitti mesela. Yani örnek bu Emre Belözoğlu'ndan örnek veriyorum. Bunun için başka örnekler de verebilirim. Aykut Kocaman'ı verebilirim. Efendime söyleyeyim e, Bülent Uygun'u verebilirim Sivas'ta.
Bülent, Bülent Uygun hocam harika bir zeka, harika bir beyin.
Şampiyon. Ya o kadar örnek verebilirim.
Bir de yanında Tansu Yağan diye birisi vardı hocam.
Yıllar hocam, yıllar evvel değerli hocam Rasim hocamı verebilirim.
Şu anda Arnavutköy'de hoca
Bak Rasim Kara hocamı verebilirim.
Rasim Kara.
Yani o sezon tam bir Beşiktaş Rasim Kara'nın.
Kaleciden hoca olmaz dediler.
Ya hocam olur. Olur da Dinozov da iyi hocaydı vesaire o kadar.
Olmaz mı hocam ya? E Allah aşkına geçecekler bunları.
Hayır orada mesela o...
Eleştiriye bak. Yıllar önce de yapılan eleştiriye bak.
Evet hocam orada adamın şampiyonluğu resmen hakemler tarafından katledildi. Belki uzun yıllar Rasim Kara hocamız çok başka yerlerde pozisyonlarda olacaktı. O tabii ki çok önemli pozisyonlarda görev aldı. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra da milli takımlar düzeylerinde vesaire vesaire.
Millet, evet.
Ama çok daha başka olacaktı. Beşiktaş tarihinde ismi çok daha başka bir şekilde yazacaktı. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama bu maalesef devam ediyor.
Levent'im şimdi biraz Merkez Hakem Kurulu'ndan falan bahsettin. Şimdi şu anda atanan Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ferhat iyi bir çocuk.
İyi bir çocuk hocam. Eğitim anlamında çok bilgili. Ama
Var mı iki üç cami yaptırmışlığı hocam? İyi ya.
Milli Eğitim Bakanlığı'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitim anlamında C E O olarak yönet.
Var mı iki üç tane cami yaptı? Heh.
Ama futbol hakemliğini yönetebilecek sevdiğim bir kardeşim ama e, o pozisyonda değil hocam. Onun ilk gelişi de hataydı.
Evet.
İlk gelişi de hataydı. Yaptıkları doğruydu ama ilk gelişi de hataydı.
Evet hocam.
Sevmeme rağmen bunu söylüyorum. Sevmeme rağmen.
Evet. Şimdi hocam.
Şimdi M H K'nin içinde bana doğru dürüst bir tane kariyerli iki tane isim sayarsın. Üçüncüyü sayamazsın hocam.
Ben hiç sayamam hocam. İlk üçüm yok benim.
Sayamazsın.
Benim hiç ilk üçüm yok. Senin var.
Sayamazsın hocam.
Sen de sen de milattan önceye gidiyorsun üç tane sayınca.
Milattan önce değil hocam.
E, sayıyorsun sayıyorsun. Üç.
Hocam merkeze. Ama hocam bak, geçmişimizi bilemezsek geleceğimizi göremeyiz. Geçmişi yok sayamazsınız.
Hakemlik müessesesinin iflası ne zamandır biliyor musun hocam? Zekeriya Zekeriya hocanın, Zekeriya Alp hocamızın futbolcu, eski milli oyuncu, onun geldiği gün Merkez Hakem Komitesi'ne seçildiği gün o bütün eski hakemlerin alayının birden istifa etmesi lazımdı. Bu kadar bu kadar bu kadar güvenilmez güvenilmez bir sektör haline gelmiş.
Onun altında çalışmamalar lazımdı. Esas Ufuk Özerten, Ufuk, ya Ufuk Başkan, Ufuk Başkan'ı atadıklarında Ufuk Başkan geçerken uğruyordu Marmaris'e yanıma, Muğla'ya.
Evet. Gençler Birliği As Başkanı.
Yol nere, orası nere? Ondan sonra herkes ahlaklı, Mutlu Çelik ahlaksız ve satılmış. En şerefsiz hakem benim hocam. Ama hepsiyle hesaplaşacağız. Bak hocam, şimdi Zekeriya Alp'e çok güzel yere dokundun. O geldiği zaman değil, e, Ufuk Özerten atanca, arkasından Zekeriya abi de atanınca bırakmalar lazımdı hepsinin.
Hepsini.
Hakemlerin de bırakması lazımdı. Hakemlerin de. Hayırdır ya, ne oluyor? Bu camiayı oradan böldüler zaten.
Evet.
Hocam ama ne yaptı Zekeriya abi? Herkese bir ders verdi hocam. Yöneticilik dersi verdi.
Evet.
Dedi ki federasyon, zamanın federasyon başkanı, Oğuz Sarvan'la Ünsal Çimen'i istemiyorum.
Şimdi
Dur dur bunu anlatayım bir dakika ya.
hocam maça gireceğim.
Onu, hayır tamam bırak.
Heh.
Onu istemiyorum dedi. Ne yaptı Zekeriya abi? Çay içerken çayını bıraktı. Yolunuz açık oldu dedi. İstifasını aldı gitti.
Hocam ritmi bana bırak. Torreira neden atılmadı? Bana onu anlat.
Hocam
Hakem psikolojisini anlat bana. Torreira ilk karı kartı tamam. Haksızdı diyorsun, verildi. İkinci kartı sana göre net sarı kart.
korktuğu için veremedi.
Net sarı kart. Bu neden oluyor hocam?
Korktuğu için veremedi.
Bak şimdi spor sever buradaki kardeşlerimizden bir tanesine yazmış biliyor musun?
Korku hocam.
İlk sarı kartı verdikleri zaman hakemler diyor. İkinci sarı kart sarı karttan kırmızıya yakın olması lazım ki veriyorlar diyor.
Geçecekler onları.
Öbür türlü öbür türlü diyor birazcık müsamaha gösteriyorlar diyor.
Geçecekler onları. Takıma göre değişiyor hocam. Fener, Beşiktaş, Galatasaray'a göre değişiyor.
Değişiyor değil mi?
Pardon.
Beşiktaş'ta çıkarayım içinden.
Bugün Torreira Başakşehirli bir oyuncu olsa atılır mıydı hocam?
Atılmıştı.
on kişiydi Başakşehir.
Aynen hocam, direkt.
Değil mi?
Aynen atılmıştı.
İkinci yarı neler bekliyorsun? İlk yarıyı futbol olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Hocam e, seninle ilk konuştuğumuzda da saha ve yani hava şartları çok kötü. Top taşıyamıyorlar, top durmuyor, kayıyorlar, doğru düzgün pas yapamıyorlar. Top devamlı havada oynanıyor. Yere indiremiyorlar çünkü top kalıyor.
yetmişe kadar ikiyi yapamazsa Galatasaray bu maç öbür tarafa da dönebilir hocam. Bak bunu da söyleyeyim. yetmişe kadar mutlaka iki yapması lazım.
Hocam Başakşehir futbol oynamıyor. Pozisyonu yok.
Hocam onu bilmiyorum. Bak e, onu bilmiyorum, bir saniye. Değerli hocam canlı yayındayım. Buyur Mutlu hocamla beraber. Sesini açayım o zaman. Alo bir dakika bir daha der ve kapattı. Bülent hocam.
Bülent Uygun.
Diyor ki mutluyum, mutlusun, mutlu, hepinize mutlu akşamlar diyor.
Duble mutlu.
Ee, selam söylüyor sana.
Duymuş o zaman.
Herhalde duymuştur, bizi izler, sever. En kısa zamanda da Lüe T V'ye geliyor Bülent abi.
Ama dedim hocam, ne dedim? Bak gittim Sivas'ta ziyaret ettim.
Evet.
Hocam o kadar hakimdi ki Sivas'a.
Evet. Şimdi, şimdi arkadaşlar maç sonu yayınımızda şimdi maça geçelim.
Kalitesiz kadrolarla.
Maç sonu yayınımızda Rasim Ozan Kütahyalı, Mutlu Hocam ve ben sizlerle beraber olacağız. Maç biter bitmez buradayız. Ee, Lüe T V'den ayrılmayın. Çok güzel, hararetli, action dolu bu maçın sonunda.
Ama gene diyorum, gene hakem konuşacağız.
Ne hocam? Gene hakem mi konuşacağız?
Evet.
İnşallah konuşmayız.
Konuşacağız.
Şimdilik maça geçiyoruz. Maç sonu görüşmek üzere.